Naber arkadaşlar, OYUN AVCISI kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte obby oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte obby çiz oynayacağız. Video like atıp abone olmayı unutmayın ve hadi şimdi videoya. Arkadaşlar ben önceden ikinci bölümdeymişim, birinci bölümü geçmişim. Şimdi arkadaşlar bu bildiğimiz obbylerden birazcık daha farklı. Burada kendiniz çiziyorsunuz. Mesela şöyle çizek, bir de böyle çizek. Oyna dediğinizde bizim çiz-, çizdiğimiz şeyler geliyor buraya. Böyle böyle geçeceğiz. O bir kolay kolay sanıyorum yani. Arkadaşlar bu arada şu tabloyu gördüğünüz gibi çizdikten sonra o geri geliyor. Onun için inşallah sizin için sıkıntı olmaz. Eğer arkadaşlar böyle çizgiler varsa oraya koyamıyorsunuz demektir. Onun için biz de o zaman şöyle yaparız. Ve evet geldi. Hemen e, üçe geçecek arkadaşlar. Yani dörde geçecek. Şimdi sıradaki nasılmış çizdik. Ye, yer çekimi etkinleştirildi. O ne demek? Neyse şöyle çizek. He, onlar düşüyor doğru ya, şimdi aklıma geldi. O zaman şöyle geçecek arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bir tane e, o kadar çok vermişler ki belki resim bile çizerim yani. Çöp adam falan. Şöyle çizek. Çok vermişler. Bu da e, şey var, bir şey var. Ne bu? Az zıplatıyormuş. Keşke denemesi. Keşke şey yapmasaydık, çizmeseydik de neyse. Geçtik. Aa bir dakika. Lav var. E, lavın üstünü çizek. Abi geri kalan şeyle acaba ne yapsam? Abi like yazak mı arkadaşlar? Hadi şuraya bir tane like yazacağım. Like. Hatta olmadı bir dakika. Like. Like. Hadi bakalım. Aa bir dakika olmadı. Bir dakika bu sefer güzel çizeceğim. Temizle diyek. Bak. L. İ de yaptım. K. E, şimdi E. Yaptım. Bir de şöyle yapak arkadaşlar. Yeter mi? Yeter. Şimdi arkadaşlar şöyle bir uzaktan bakacağım birazdan. Abi şöyle az sığıyor muyum? Sığıyorum. Şimdi şöyle abi like. Like atın arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bir tane like yazın. Bari like e, atın bir tane de. Hadi zaten bir tane atılıyordu like. Ne olur arkadaşlar like atın. Hadi benim için bir tane bir tane like atın ne olur. yediye geçecek hızlıca. Hızlı hızlı abi. Video bu sefer kısa sürebilir. Bu arada benim niye bir tane wins'im var? Aa ön, e, bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle kayayı çizek. Zaten buradaki kaya arkadaşlar gördüğünüz gibi o bizim üzerimize düşmesin diye böyle bir şey yaptık. Evet şimdi buradan da çıkacağız. Derken niye olmadı? Ha, oldu oldu.
Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Kayaya bakayım nasıl bir şeymiş. Aa bak oradan çıkıyor kayalar. Tamam. Şimdi sekize geçtik arkadaşlar. Ona geçer miyiz bilmiyorum. Ona inşallah geçeriz. Ama şöyle bir video baktığımız zaman harbiden var. Şimdi şöyle çizek. Yani o kadar çok vermiş ki şuraya abone bile yazarım. Abone. Aa. Abi neyse bunu sonra yaparız arkadaşlar. Biz normal yolumuzu çizek oynayak. Siz abone olursunuz inşallah arkadaşlar. Aa bak ileride gene zıplayıcılar var. Hemen şöyle. Hadi hızlı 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 hızlı. Hadi zıplaya zıplaya gittik. Sıradaki ne? Bu, böyle bir şey var. Hmm, o zaman ay buralar niye çizemiyorum ki? Şöyle yapsak. Oldu. Hemen hızlıca burasını da geçecek. Ee, ona geçtik. on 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 on. Hızlı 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 çiz çiz çiz. Şöyle çiz. Oyna. Bir dakika olmadı. Ne, e, temizleye bas. Şöyle. Bir dakika. Şöyle, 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 şöyle. Bir dakika. Şöyle. Oyna oyna. Hızlı hızlı geç geç geç. Çık, çek lan. Çık, çekil lan. O zıpla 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 zıpla. Zıpla. Burada birazcık dikkatli olacağım. Hadi geçtik. Hızlı hızlı hızlı. on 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 bir on bir on bir on bir. Çiz. Hmm. Şöyle bir tane çiz kardeşim. Oyna. Evet bu arada arkadaşlar böyle tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi burası neresi abi? Bu ne? Hmm, o zaman şöyle çizeceğiz. Şöyle çizeceğiz. Ve şöyle çizeceğiz. Burası da labirent gibi bir şeymiş arkadaşlar. Kolay. Bakalım şöyle. Evet. Geldik. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Sıradaki yere geçeceğiz. Hızlı geçecek, hızlı hızlı hızlı. Neymiş burası? Yer çekimi. Boş ver, bize yer çekimi işlemez. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Kolay kolay. Çok kolay. Aşırı kolay. Hmm, geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyun yani eski de değil. Yeni. Zaten e, obinin e, yanında da name yazıyor. Yani yeni arkadaşlar. Oyun yeni çıkmış. Güzel bir oyuna benziyor. Hatta diğer onlardan çok farklı. E, ileride ne var ya öyle? E, gene lavımız var. Lav mı lazer de bil, bilmiyorum da. Aa bak burada bana benzeyen birisi var. Göster. Yüzü nasıl? Yüzünü göremiyorum. Bir dakika. Çize bassak. He. Şöyle yapak. Oyna diyek. Hemen arkadaşlar hızlandırıcıdan uçak.
Evet, üst kata çık. Allah, ne oldu? Abi ne oldu? Allah, neyse orada zıplayacağım bir dakika. Orada nasıl öldüm herhalde bana geldi arkadaşlar orada. Bak burada burada zıplasam. Heh, şimdi olmadı. Orada önce nasıl öldüm hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ee, burası nasılmış? Şöyle çizek arkadaşlar. Oyna diyek. Bak burada bana benzeyen birisi var. Birazcık benziyor. Abi bir dakika, tam olmadı. Heh, şimdi oldu. Ay temizliğe bastım. Neyse oynayak. Şimdi gitmemişler, gitmemiş. Yes. Burasını da geçecek. Aa kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen önden gider misin? İleride bir şey var da dümdüz yol var. Bu ne? Şuradan zıplayarak geçeceğim. Abi ya orası niye boşluk yapmışım ben? Hızlı. Abi şunu kapatsan geri gelecek de neyse gelsin, bir şey olmaz. Ee, on altıya mı geçeceğiz? Evet on altıya geçeceğiz arkadaşlar. Buradaki boşluk şimdi gitmiştir evet. Hmm, bak burası birazcık değişik şeye benziyor. Evet yaptığım şeyler geri geldi derken kayalar var. Şöyle yapsak. Oyna desek. Bir dakika. Altında kaldım. Heh oldu. Şöyle gidek. Abi bir dakika, bunlar buraya çıkıyor ki. Tamam geçek, geçek şöyle. Ha geçti, tamam geçti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam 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 ki pompa ke go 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 go. Let's go let's go let's go go. Hemen şöyle şöyle. Abi geç geç geç, çok kolay çok kolay abi. otuz birde bitiyor, yüzde elli beşe kadar geldik. Hatta şimdi kaç değişecek? yüzde elli dokuz oldu. Aa burası neresi? Dur bir dakika. Şu bir dakika. Şöyle yapak. Şöyle bir dakika. Şöyle yapak. Bu arada hızlı bitti. Şöyle. Abi bir dakika. Abi oyna diyeyim. Yapacak bir şey yok. Bu kadar yetti. Şuradan zıplayayım. Aa bir dakika. Bir dakika. Şimdi ben bir şeyin üstündeyim. Bu kayboluyor. Hmm, o zaman şöyle yapacağız. Ha, bak geri geldi. Abi kayboldu. Hızlı gidecektim. Arkadaşlar bir daha gelsin, hızlı gideceğim. Evet hadi çabuk çık. Abi şuradan zıplayacağım. Bir kere daha zıplayacağım. Abi burasını da geçtim. Yes. on dokuza geçtik. Çiz diyek. Burası neymiş? Şöyle yapak. Oyna diyek bu arkadaşlar. Abi bak arkadaşlar ben burasını sadece biliyorum bu oyunda. Bak mesela buraya geldikten sonra temizliğe basın. Şöyle yol yapın kendinize. Bakın gördünüz mü? İşte. Ben bunu sadece biliyorum arkadaşlar. Bir, o bile başka aram yok yani.
Ee, atlayabilir arkadaşlar. Hmm. Aa bak burada ipucu da var mesela. İpucu Allah. Ben bunu nasıl yapacağım ki? Şöyle yapak. Bak kayboluyor işte. Aa öyle kaldı. Tamam oynayak o zaman. Let's go. Aa, bir dakika araya düşmeye kötü olur. Ve yüzde altmış sekiz çok güzel. Şimdi ne olacak? Bir dakika çiz diyek. Şöyle çizek kardeşim. İşte bu. Dur dakika temizle temizle olmadı. Tamam ben oradan çıkarım ya. Sıkıntı yok. Ee, on tane kaldı arkadaşlar. Hediye ileride gördüm. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Bakın arkadaşlar bir dakika. Gördünüz mü? İleride şey var. Ee, hediye var. Orada oyun bitecek. Burada boşluk var. Şöyle çok basit bir şekilde geçiyor. Abi reset çek ya, bu ne? Gene arada kaldı karakterimiz. Hızlı hızlı hızlı. Abi ben bu oyunda hızlı oynamak için geldim. Hadi bakayım. yüzde yetmiş bir oldu. yirmi ikideyiz şu anda. Yüzde, e, şu anda yirmi üçe geldik ve yüzde yetmiş beş. Ha. Şimdi ne? Bu kapıyı açmak için düğmeyi çiz. Ha, düğmenin üstüne çizeceğim. Zaten söylemişler. Şöyle bir tane yapsak yeter. Aslında abone yazabilirdim de neyse. Yer çekimi vardı sanki ya. Onun için çizemezdim. Şimdi. Abi bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Oynaya basacağım. Birazcık geriye gideyim de üstüme düşmesin. Şimdi. Nasıl bir şeymiş? Şöyle çizek. Hmm. Bir dakika. Bir dakika ya. Abi niye olmuyor? Hadi ya oyna de. Aa şarjım bitiyor. Oyna. Bir dakika. Ha, ben yanlış yerden geçtim. Arkadaşlar ya ben burasını atlıyorum. Atladım gitti. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıya geçtik. Şimdi hızlıca burasını da geçecek. Hmm, abi bu iki tuşu da basacağız da ben burada ipucu alacağım çünkü birazcık zor. Ee böyle. Bu ne lan? Abi oyna diyeceğim, burasını da atla. Atla kardeşim. Pe, e, o bu ne lan, dümdüz yok. Aa pembe öldürdü beni. O zaman şöyle şöyle yapak. Hatta şöyle de yapak. Oyna diyek. Bu sefer pembe şeye değmeyeceğim. Değmedim ve geçtim. Orada gene şu arada zıplayacağım arkadaşlar. Bakın orada pembe var çünkü. Hızlı hızlı hızlı. Lütfen hızlı geç şuraları. Bir dakika.
Oyna diyek. Heh, geçtik. Arkadaşlar hediyeyi gördüm ileride. Zaten önceden de gördüm de bayağı yaklaştım. Dümdüz yolu evet. Dümdüz yol. Abi buraya nasıl yetişeceğim? Oyna. Hızlı hızlı. Abi, abi bak mesela çok fazla vermişler. Bak mesela buna ne gerek var ki? Aa, hızlandırdı beni. Ya ne gerek var ki yani onları koymasına? Zaten dümdüz yol çizebiliyorsan çiz. Arkadaşlar ya video bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi zaten yirmi dokuza geçtik. Hediye yukarıda. Çok kolay burası da gene. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, şöyle yukarıya da çıkıp evet. Aa, bitmemiş. Abi otuz bir tane vardı doğru ya. Burasını da hızlıca arkadaşlar çizdik. Aa bak. Ne diyor aşağıdaki de şey mi vuruyor? Do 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 do. Aha açtı. Oyna. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın abi. Oraya kadar yürümeyeceğim. Tabii ki atlayacağım burasını. Boşuna atladık da zaten oyun bitti. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Yanlış yere bastım.